Al şunu da koy cebine.
Ya Nazmi amca beni tanımadın mı? Tüpçü Fikret ben. Çeto çok yaşlandı bu ya.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Karı kız. Ne keseceğiz?
Öldüm ben şimdi. Nereye? Ha, bir iki dakika müsaade et de o bana vurana. Versene sen şu tırpanı. Nerede o?
Shall we sign this contract?
Are all the buildings bought?
Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor.
Sikeceğim bunun da derdini ha. Hele hele.
Enough with your fucking problems! Yeah yeah, they're all bought.
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Olamaz, saçmalama ya. Ayşe. Siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et, elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta.
On beş mi? Benim olacak fıstık. Bineceğim üstüne. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Hayır hayır olmaz. Nedenmiş? Babam çok zengin benim. Çuvalla para verir, gene de alır.
Evet beyler, yirmi bin. Yok mu artıran? Satıyorum. Sat.
Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Tabii. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
Baba, akü komple yok, çalmışlar. Hey! Ha, kaput açmışlar, bir de aküyü çalmışlar. E kaput açtınız bari aküyü çalmayın.
Efendim abi. Stuttgart. Dayı oğlu aradı beni. Almanya'dan.
Hüseyin abi. Yemin ediyorum. Bu rakı bardağını götüne sokarım ya. Yeter artık ya. Ne
Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyd Hoca'dır abdestsiz. Yalan mı? Dört tane karım var. Her gece biriylesin. Dahi söyle yalan.
Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum.
Ya baş olsana sen de. Ya bu ne rezalet ya. Hayatımda ilk defa küfür etme noktasına geliyorum. Skandal. Fuck you, you motherfucker.
Ne diyorsun lan fuck muk? Bana bak, fakir fukaraya karıştırma. Kafayı kodum oturursun. Yürü git lan.
Sizinle mahkemede görüşeceğiz. Sekize yazdım. Görüşürüz.
Yaz yaz.
Aşık abi.
Ben ne yaşadığımı çok iyi biliyorum.
Ben senden intikamımı aldım kızım All Star'da.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
Duygu.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
Bak Acun Bey konuşuyor dinle.
Sikerim belanı ha yavşak.
Atabilirsiniz beni çünkü ben bu insanın hakaretlerini ve yalanlarını Evet.
Çıkmak mı istiyorsun? Siktir git.
Tamam.
Tamam.
Bir başkası kalktı dedi ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Bu karışıklığın çıkmasına sebep olan uşağın, ebesine suyu ısıtan tüpü götüren motosikletin, ula onun deposuna benzin koyan bombacının, ayakkabısını üreten firmanın, fabrikasına elektrik bağlayan barajın, ula onun...
Kerce gelirse iki yüz, bayılmasa yıkanmaz, şaka yaparsan sikerim neneni.
Siz ne taşıyorsunuz lan?
Çeyiz taşırız.
Hoca iki yüz çok ya. Orada yirmi metre tırı yirmi liraya yıkaylar. Ne farkı var ki? Biz pamuk tıkayırık, onlar üçlü buçuk aylar. Oldu. Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Aa hakkım asılı. Helal ediyor musunuz?
Ettik gitti.
Eğer hakkın varsa götünden çıksın. La ilahe illallah. Lan! Hakkını helal etsene lan sikiyorum. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Bir daha telefon çaldı mı? Demek ki neymiş? Bu millette göz korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yoktur.